Hoş geldiniz podcast'te, yeni bir podcast. Ama podcast konusuna girmeden önce bir 5 dakikalık açıklama yapmam lazım. Bu kanala giren arkadaşlar, o arkadaşlar kim olduklarını biliyorlar. Of, çok öğretmen konuşması oldu. Siz kim olduğunuzu <laughs> biliyorsunuz. Ben sizin özel hayatınızı gidip de YouTube'da anlatmak için açmadım bu kanalı. Podcast'leri bu yüzden yapmıyorum. Benim amacım gidip de size anlatıp böyle rezil etmek değil. Niye öyle bir şey yapayım? Ben kafamı dağıtmak için bir kanal açıyorum. Üzerinize alınıyorsunuz. Bakın bak. Beni yanlış anlamayın, tamam mı? Cidden yanlış alanım <laughs> dolduğundan dolayı video kapandı. Devam ediyorum. Benim hayatım sizle ilgili değil. Benim tek sanal hayatım yoktu, tamam mı? Benim bir sürü hayatım var ne ya? Bak, benim özel hayatım var, aşk hayatım var, okul hayatım var, aile hayatım var. Bak, benim birçok hayatım var ve benim şu sanalı tek hayatım değil. Siz benim dünyam değilsiniz. <laughs> Ay çok komik geliyor. Vallahi bakın, ben bu podcast kanalını açtıysam sizin için açmadım. Bak, videolarıma gelip göndermeli göndermeli şeyler yazmayın bakın. Eski bir arkadaşım yazdı, tamam mı? Hani göndermeli değil, direkt ne düşündüğünü yazdı. Ben de dedim şu an TikTok hesabım açık, gel konuşalım dedim. Halledelim dedim. Onunla aramdaki sorunu çözdüm. Eğer böyle bir sorunu varsa gelip Instagram'ıma da yazabilir. Telefon numaram hepinizde var. Hepinizde. Gelip konuşabilirsiniz. Diyebilirsiniz hani böyle böyle olacağını düşünüyorum. Böyle hani konuşuyorum, açıklarım kendim, tamam mı? Benim yaşımın yalan olması demek benim kişiliğimin yalan olması demek değil. Ben gidip de çocuk gibi, ki şimdi komik gelecek çünkü çocuğum, ama çocuk gibi gidip bilgilerinizi YouTube'da anlatacak bir insan değilim. Hani ben sadece bunun hakkında bir video yaptım, tamam mı? Sanal hakkında bir video yaptım. Bir daha da yapmayı düşünmüyorum. Muhtemelen düşünmüyorum. Sadece yanımda kalan sanal arkadaşlarım hakkında video yaparım belki. Çünkü düşündüğünüzden çok daha fazla insan arkamda durdu. Düşündüğünüzden çok daha fazla insan bana dedi ki senin yaşını önemsemiyoruz. Kişiliğin daha önemli. Hani sen değiştin mi şu an dediler. Hani kişiliğin de mi yalandı, ona göre bir karar verelim dediler. Dedim yo, ben kişiliğim aynı. Yanımda kaldılar. Hani diyorum ya size, tek bir hayatım yoktu benim. Bu amına koyduğumu sanal hayat. Benim tek, hadi bak diyelim ki tek hayatım sanaldı. Benim sanal hayatımda tek siz yoktunuz maalesef. Benim daha bir sürü arkadaşım vardı sanaldan. Yabancı arkadaşlarım da vardı mesela veya başka sunuculardan da insanlar vardı. Ben onlara da kendimi açıkladım. Ben tek hani size kendimi ifşalatmadım. Ben onlara da kendimi, onlara ifşalatmadım gerçi. Onlara gidip kendi ağzımla söyledim. Yani itiraf ettim hani.
Ve inanın bana hiçbir hani beni benle arkadaşlığını bitirenler de hiçbir böyle bir tepki vermedi. Hani gelip de kanalıma bakın, onlar da videolarımı izliyorlar. Hatta bana yazdılar geçen gün bazıları işte böyle böyle diye, bu podcast kanalını açma sebebin hani bundan dolayı değildi mi dediler. Ben de açıkladım kendimi çok saygılı konuştukları için. Ama gelip de şu ama kanalını bile kendiniz hakkında düşünüyorsanız lütfen hani bir yazın bana, tamam mı? Böyle düşünüyorsanız veya yazmayın. Çünkü sizle alakalı değil bu. Ben sizi hayatımdan bilerek çıkartmadım. Ben bu sanaldan zaten çıkmak istiyordum ki çok şükür çıktım. Çok şükür çıktım. Sanal arkadaşım dediğim herkesle de muhtemelen yavaş yavaş buluşmaya çalışacağım. Hani hepsini artık gerçek arkadaşlara taşıyacağım. Hani bu kadar. <laughs> Ben daha fazla uğraşmak istemiyorum ya. Lütfen. Benim de bir kendi hayatım var. Ben kendi hayatıma odaklanamayacak mıyım? Ben bir video yaptım. Başka video da yapmayacağım sanal hakkında. Benim diğer 4 hayatımla ilgilenmem gereken konular var. <laughs> Teşekkür ederim. Şimdi videoya geçmek istiyorum. Biraz sinirlendim. Hayatta bir şeyleri feda etmeden başarıya ulaşamayız. Böyle bir şey vardır. Derler yani, güneşten önce her zaman bir fırtına vardır. Önemli olan o fırtınayı aşıp aşamadığınız. Bunu bana bir arkadaşım söylemişti ve çok hoşuma gitmişti. Güneşten önceki fırtına nedir? Güneşten önceki fırtına, bunu bir olayla örneklendireyim. Mesela hayatınızın cidden çok kötü bir dönemindesiniz, tamam mı? Ama bu dönemden kopmamanız lazım. Neden? Belki kendinizi düşünebilirsiniz veya kendinize düşünebilirsiniz. Bunları söylemiyorum. Ban yemek istemiyorum YouTube'dan daha yeni yeni. Bunları düşünebilirsiniz. Ben de çok düşündüm. Hayata tutunabilecek nedenler aramanız lazım. Benim bulduğum çok neden oldu. Mesela her düşündüğümde, bu düşünce aklıma geldiğinde veya denediğimde aklıma başka şeyler geldi. Dedim saçma şeyler olsa bile buldum. Dedim ki daha çok başarılı olup annemi babamı mutlu etmem lazım. Veya benim bir kedim var. <laughs> Kedim bensiz ne yapacak? Hani böyle saçma neden bile olabilir ama bulmanız lazım bir şekilde. Çünkü şu fırtınalı dönemi atlatmadan asla o güneşli döneme giremezsiniz. Ben de fırtınalı dönemimdeydim. Son birkaç ayda çok fırtınalı bir dönemdeydim hem de. Ama bir şeyleri feda ederek, artık cesaret ederek ve nasıl desem kendimi ortaya koyarak artık dedim ki bir şeyleri hayatımdan silmeden o güneşli döneme giremem. Çünkü farkındayım bir şeyleri feda etmem gerektiğini, bazı mutluluklarımdan heba etmem gerektiğini. Çünkü dediğim gibi sanal hayatım benim için bir mutluluktu, tamam mı? Oradaki her insanı çok seviyordum, her arkadaşımı çok seviyordum. Ama maalesef çoğu sorun da o hayat yüzünden çıkıyordu. Ve Onu feda ettim ve kendime bir söz verdim. Dedim böyle bir yalan asla bir daha söylemeyeceğim diye. Hani şu an mesela ben güneşli dönemime girdim. Çok da mutluyum bundan dolayı. Ailemle aram çok iyi. Çünkü artık bilgisayarda, telefonda o kadar kafamı yormuyorum. Okulum desem, okulumda zaten popüler bir insandım. Okulumda zaten hani sevilen bir insandım. Ki ben bir insan için okulumu değiştirmiş bir insanım. Okulumu değiştirdim. Okulumu değiştirdikten sonra tekrar okulda insanlarla samimi oldum. Popüler olmasam da tekrar sevilen bir insan oldum. Hani insan bir yerden tutunmaya çalışıyor, tamam mı? Hani sizin ipinizi kesmeye çalışacaklar illaki. O ipin kesilmesine izin vermemeniz gerekiyor. Şu an motivasyon kanalı gibi oldum ama podcast kanalı bu. <laughs> Ama cidden illaki birisi gelip sizin önünüzü kesmeye çalışacak ve siz onun nasıl desem hayatınızdan kesip atmazsanız o sizin önünüzü çok da güzel keser. O sizin hayatınızı çok da güzel mahveder maalesef. Siz bir halata bağlısınız. O halatı kesmeye çalışan çok insan olacak ama siz onları halattan atabilmek için sadece bunu yapmanız gerekiyor. Halatı sallayacaksınız ve bu insanlardan arınacaksınız. Çok basit aslında, hani zor bir şey değil. Benim yaptığım gibi ben kendimi ele verdim. Hani arkadaşlar Allah'ın aşkına 5 yıldır yakalanmamışım. Şimdi de mi yakalanacağım? Bir düşünün. Hani yakalandığımdan dolayı çok da mutluyum hani. Ondan dolayı bakın ilk 5 dakikada konuştum ya bu konu hakkında. O yüzden diyorum ki ben hiçbiriniz hakkında kinli değilim. Hani konuştuğum arkadaş da böyle dedi. İşte şu insanlara sinirlenip de umarım beni arada kaynatmazsın diye. Ben niye birinize sinirleneyim? Ben minnettarım. Ben cidden minnettarım. Hiç şaka yapmıyorum. İyi ki ifşalandım diyorum. Artık sosyal hayatıma daha odaklıyım. Bakın. Neyse konudan saptanmamaya çalışıyorum. Genelde hayata tutunmak için nasıl desem kurs mesela ya. Bir kurs bile o kadar değiştirebiliyor ki. Mesela ben yüzmeye başladım ve yüzmeye başlayınca <laughs> cidden mutlu oldum. Niye? Çünkü ben zaten babam sporcu, abim de sporcu. Abim sporcu derken birkaç yarışa katılmış ama genel olarak spor salonunda katılıyor ama babam triatlet. Hani babam mutlu oldu <laughs> mesela. Dedi ki yazın seni yazın sana iyice bir antrenman yaptırırız. Yarışlara gelirsin bizle. Hatta babamla birlikte tatile çıkmayı düşünüyoruz. Hani babamla çok daha uzaklara gideceğiz. Beni bir yarışçı olarak yetiştirmek <laughs> istiyor, bu doğru. Bundan dolayı babama çok minnettarım. Belki babam bir gün videolarımı görür. Belki bir gün karşısına çıkarım ve videolarımı izler. Baba sana o kadar minnettarım ki iyi ki hayatımdasın. Şu an cidden beni prensesler gibi yetiştiriyorsun. Sana bundan dolayı teşekkür ederim. Anneme daha çok teşekkür ederim. Anne sen her konuda arkamdaydın. Ne yaparsam yap arkamdaydın. Hani ne kadar kötü olursam olayım hep arkamdaydın. Bundan dolayı da Abimlere de ayrı teşekkür ederim. <laughs> Aileye teşekkür serenomisi geçtiyse yeterli. Bakın ben hayata ailemle tutundum mesela. Veya derslerimle de tutundum. Mesela derslerimde şu an zirve yapmaya çalışıyorum. Çünkü geçen dönem iğrenç geçirdim derslerimi ama sürekli uyuyordum okulda çünkü. Saat 4'e 5'e kadar ayakta kalıyordum. Sonra okula gelince bütün gün uyuyordum. Eve gelince sonra tekrar geceye kadar sanal. İyi ki o dönemlerim bitti diyorum. Şu an derslerime odaklıyım. Farklı diller öğrenmeye çalışıyorum. İngilizcem zaten iyi. Daha farklı dillerde daha farklı seviyelere çıkmaya çalışıyorum. Kültürlenmeye çalışıyorum. Spor dalları öğrenmeye çalışıyorum. Farklı insanlar tanıyorum. Çok fazla insan tanıdım bu arada bu dönemde. Benim demek istediğim şu. Eğer geçmişi bırakmak istiyorsanız bir yerden başlamanız lazım ve bir yerden başlarken de bir şeyleri feda edeceksiniz. Bundan dolayı korkmayın. Asla korkup da geri çekilmeyin. Ben yıllardır çok korktum. Artık korkmuyorum. Hani ileri adım attım. İyi ki attım. Ve size böyle anlatıyorum ya. Şimdi bu videonun başlığı muhtemelen her insan fırtınadan önceki gün, <laughs> güneşten önceki fırtınayı atlatamaz derler ya. Benim burada bahsettiğim şu. İlla ki hani bu atlatamama şey değil. Kendine veya kendine değil. Bunlar şey de olabilir. Hani artık vazgeç. Mesela ders çalışma dönemi, tamam mı? YKS dönemi. Çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, bakıyorsunuz netleriniz yükselmiyor. Diyorsunuz ki olmuyor benden galiba. Bunu diyorsunuz ya. Fırtınayı atlatamadınız. Belki birden şuradasınızdır. Ama öyle bir çalışma azim gösterirsiniz ki birden buraya gelirsiniz. O azmi gösterebilmek önemli. O cesareti gösterebilmek önemli. Diyorum ya, bir şeyleri feda etmeden bu tevekkül gibi bir şey aslında. Yani işin sonunda Allah'a şükrediyorsunuz ya. Şimdi dininiz nedir? Önemli değil ama tevekkül de önemli bir şeydir. Bir şey yapıyorsanız, tamam mı? Allah diyor ki mesela, <laughs> bu arada yanlış anlamayın. Ben cidden şu an kimsenin dinine göre konuşmuyorum. Allah der ki sen illa ki benden bir şeyler isteyeceksin. Hani diyeceksin ki Allah'ım lütfen şu olsun. Allah'ım lütfen hani sabah uyandığımda şöyle bir şeyler olsun. İlla ki bunları diyeceksin ama Allah sana diyor ki sen hiç çalışmıyorsan, bunlar için çabalamıyorsan ben sana bunu veremem diyor. Hani ben senin için bunu karşılayamam diyor. Bak dinde bile böyle şeyler var, tamam mı? Birçok dinde böyle şeyler var. Hani sana diyor ki benden iste bir şeyler. Elbet ki iste. Ben senin tanrınım. Bana dua et. Elbet ki. Ama sen çabalamıyorsan dur. Dur bir orada. Ve cidden iyi sonuçlar alınca da artık bakıyorsunuz güneşli döneme o zaman giriyorsunuz. Biraz da güneş... Video yine durdu. <laughs> Biraz da güneşli dönem hakkında konuşalım.
Kusura bakmayın. <laughs> Güneşli dönem nedir? Güneşli dönem artık bu fırtınaya tutundunuz ya, fırtınada sıkı giyindiniz, montunuzu giyindiniz, kaşkolunuzu aldınız, fırtınayı atlattınız ve güneş açtı. Artık o montu çıkartıyorsunuz, o kaşkolu çıkartıyorsunuz. Bir böyle yapıyorsunuz. Oh! Sıcak, cidden sıcak bu arada hava. Artık o döneme girdiğinizde ne yapmanız lazım? Eğlenmeniz lazım. Artık kendinize değer vermeniz lazım. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Elbette ki hayatınızdaki değerli insanlar önemlidir ama şu hayatta en çok kendinize değer vermeniz lazım. Ben yaptım. Zamanında insanlara kendimden çok çok daha üste koyduğum değer konusunda hiçbir şey katkı sağlamıyor. Hani hiçbir katkı sağlamıyor. Çünkü karşı insana bunu söyleseniz bile onun değeri yine size aynı olabiliyor. Ondan dolayı hani kendinizden daha fazla başkasına değer vermeyin. Artık eski anılarınızdan kurtulmak istersiniz. Gidersiniz eski anılarınızdan kurtulursunuz. Ben o kadar rahatlamıştım ki hani bazı kağıtları alıp yırtmıştım böyle. Bir şeyleri koparmıştım. Orada o kadar rahatladım ki sonra onu çöpe fırlattım. Cidden kurtulmuş gibi hissettim. Veya benim şimdi saçlarım <laughs> ben kaşlarımdan belli oluyordur belki. Ben simsiyah saçlı bir insanım. Ama saçlarımı bu renge boyadım ya. Çoğu insan yakıştırmadı ama ben diyorum ki rahatladım, mutlu oldum ve kendime yakıştırdım. Bak, kendine değer vermeye başladığın asıl buradan belli olmaya başlıyor. Başka insanların düşüncelerini takmamaya başlayınca kendine değer vermiş oluyorsun aslında. Hani başkaları dedi ki kız bu saç ne ya? Siyah saçın çok daha iyiydi. Ben diyorum ki ama ben kendime yakıştırdım. Benim düşüncem daha önemli. Bakın, kendine değer vermeyle bencilliği karıştırmayın. Elbette ki her insan biraz bencil olmalıdır ama bu bencilliğin de dozunu kaçırmamak lazım. Ve artık güneşli döneminize girebildiğinize göre mutlu mutlu <laughs> yaşayabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bu da böyle bir podcast konusu olsun. Ben biraz bildiğim konulardan konuşuyorum ama yavaş yavaş artık bilmediğim konularda da araştırma yaparak konuşmak istiyorum. <gasps> Ay cidden çok mutluyum bugün. Bye bye.